Seni susun arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Erdem?
Bunun ne siyah?
<laughs> Ne olmuş ona? Arkadaşlar bugün kurabiye adam yapıyoruz.
Evet.
Ama nasıl yapıyoruz?
Çocukta.
Kalıpla arkadaşlar, böyle kutularımız var. Biz de bu kutulara kurabiye adam yapmaya karar verdik. Böyle bir tane de kalıbımız vardı. Kalıptan ilk önce çizeceğiz. Sonra kurabiye adamımızı boyayıp keseceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Evet, Erdem başladı bile çoktan. Erdem benim yapmama neden izin vermedin? Erdem kendisi çizmek istedi arkadaşlar. O yüzden kendisi başladı bile. Şimdi çiziyoruz. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, Erdem çizimini bitirdi. Şimdi sıra bende. Ben de çizeceğim. Hemen şöyle koyuyoruz kalıbımızı. Erdem bana kalem verir misin? Tahta kalem. Dur şuradan alayım şunu. Tamam.
Ben su boya kalemini de yaptım.
Tamam, sen onunla yaptın. Ben de şunu yapayım.
Şimdi ben ağzını yapacağım.
Ağzını mı yapıyorsun?
Masuk olacak ağzı.
Kesmeden mi boyayacaksın? Evet, şöyle kalıbın kenarlarından gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. Kesmeden boyayacağım.
Kesmeden, tamam. Evet. Ta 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 ta. Çok belli değil ama olsun. Şimdi ben bunu nasıl yapsam acaba?
Ve benim
Biraz büyüteceğim şöyle. <laughs> Nasıl fikir? Büyüteyim mi sence? Tamam. Hadi sen de yap bakalım. Şimdi ben bunu siyah kalemle mi gitsem kenarlarını bir?
evet.
Evet, siyah kalemle bir gidelim. Şuradan siyah kalem alalım.
Tamam. Benim işim işi tamam.
Tamam mı? Ama hep aynı renk yapıyorsun sen. Farklı farklı yapalım.
Su benekliğini yapıyorum şu an.
Ben eklemiyorum. Ya da ben öyle yapayım.
Hani şurada yer ya şurada.
Hmm.
Şurada benekler. İşte onu yapıyorum. Tamam. Şimdi düğmelerini yaptım.
Şu tarafta yapalım. Şöyle birazcık büyük yapalım.
Ben siyah kalemde değiştirdim.
Evet. Böyle yaptım. Birazcık büyük yaptım. Şuralardan farklı yaptım. Şimdi silgi lazım.
Ama ben siyah kalemde yapmayacağım.
Silgi şunu sileyim. Yapmayacak mısın? Tamam. Sen siyahla yapma. Şuralarını silelim bir.
Evet. Ben de kesmeden yapıyorum Erdem o zaman. Kesmeden kutulara yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra kessek mi acaba?
So, sonra da test içine onu da onu testten.
Sizce ne diyorsunuz? Ondan sonra keseceğim. Şimdi sana bir tane görsel açayım mı ben, kurabiye adam görseli?
Evet, onu da.
Mesela neler yapmışlar kurabiye, kurabiye adamlara göstereyim mi sana? Hı? Telefondan bir tane görsel açalım arkadaşlar Erdem'e. Hep aynı renk yapmayalım değil mi? Evet, şimdi bir tane hemen buluyorum Erdem'e. Kurabiye adam.
Ben düğmelerini yaptım.
Düğmelerini mi yaptın? Aferin sana. Düğmeleri de var, evet. Telefon gözüküyor mu? Evet, şöyle gözüküyor. Mesela şunun gibi yapabiliriz ya. Ya da başka mı seçecek? Hangisi gibi yapalım? Şunun gibi yapalım mı?
Olmaz.
Hı? Şu çok güzelmiş ama onun şapkası varmış. Dur, kurabiye adam boyama yazalım Erdem.
Ben saçlarını yaptım.
Saçlarını mı yapacağım? Aa, gene aynı şey çıktı. Neyse ya, nasıl istiyorsan öyle yap, tamam mı?
Ben tuş yapıyorum.
Ne? Kız mı yapıyorsun? Kurabiye adamdı ya kız.
Evet.
<laughs> Kurabiye kız oldu arkadaşlar.
Tuvalardan tuş, tuşu da yer.
Kızı da var, evet. Kızı da olabilir tabii ki canım. Şimdi ben ne yapsam acaba? Ne yapayım? Hı? Ben şuralarına beyazdan şerit yapacağım. Beyaz kalem var mı? Beyaz kalem arıyorum. Beyaz kalem arıyorum. Önce gözlerimi yapsam kalemle bir. Önce şuraya bir göz yapayım ya ben.
Ben yeşil yaptım da.
Sen yeşil mi yaptın? Tamam, yeşil de olabilir tabii ki. Şöyle bir göz çizelim. Bir tane daha çizelim. Şimdi bunu boyasak mı acaba? Şöyle şöyle aşağıdan bir boyayalım ya. Aşağı doğru baksın. <laughs> Komik göz oldu. Evet. Şimdi şuraya şöyle şey yapacağım.
Ben yukarı bakan yaptım ama yaptım.
İçinde beyaza boyayacağım.
Benim de yukarı baktık.
Yukarı mı bakacak?
Hı?
Tamam, olabilir.
Aa, senin tuz.
Kız! Kız kurabiye yaptı Erdem. <laughs> Kız kurabiye. <laughs>
Tuz diyorsun.
Evet, şimdi ben şu tarafına da şöyle şey yapacağım. Aa, kalemi düştü Erdem'in. Kalemi düştü. Arkadaşlar nasıl oluyor? İğrenç oldu ya. Nasıl bir kurabiye adam bu böyle? Erdem kız yaptı. Ben saçmaladım. Böyle kurabiye adam mı olur ya?
Ben de o baba oldum.
<laughs> Babam olsun. Arkadaşlar benimki de baba oluyor.
Ben tuvaletini yapıyorum.
Erdem'inki annem oldu, seninki de o zaman.
Ben tuvaletini yapıyorum.
Seninki ne oldu?
Tuz.
Kız kurabiye. Benimki de kurabiye adam olsun ya. Tamam, böyle yaptım. Şimdi ben ağzını yapacağım. Bana kırmızı kalem verebilir misin?
Ben de tuvaletini yaptım.
Şu kalemleri bir yaklaştırsam şöyle ben.
Ben de tuvaletini yaptım.
Minyonlu bardaklarımız.
Ben de tuvaletini yaptım. Bak ben de tuvaletini yaptım.
Sen, ya sen çok hızlı gidiyorsun ama ben sana yetişemedim. Çok arkada <laughs> kaldım. Ya da kalın uçlu. Şu kalınları da verir misin Erdem? Kalın keçeli kalemleri.
Şunu.
Evet, hepsini koy buraya. Hepsini hepsini. Hop. Bana yakın olsun. Bana uzak olunca. Hani bunları ters koysak daha güzel olur biliyor musun renkleri? Hani kırmızı yok. Aa, kırmızı nereye gitmiş? Kırmızısı yok mu yoksa bunun? Şunun da kapağı yok Erdem. Kapağını bulalım. Bunun kırmızısı nerede? Of Erdem kaybolmuş.
Hem de bunun yeşil.
O zaman şununla yapacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Bunun yeşili yok.
Onun yeşili mi yok?
Ha bak. İşte değil, değil.
Şimdi buna
Dikdörtgen.
şöyle bir ağız çizelim. Tada! Birazcık da boyayalım. Kalın olsun ya. Kalın uçlu olsaydı güzel olacaktı Erdem. Sen ne yaptın?
Tuvaletini yaptım.
Kıyafet bile yapmış Erdem. Ben daha ağzını çizemedim ya. Erdem çok hızlı gidiyorsun. Biraz kalın olsun şöyle ağzı. Dat, evet. Burun da yapayım mı Erdem? Burnu hangi renk olsun? Burnu da siyah olsun o zaman. Şöyle. Bu nasıl burun ya? <laughs> Değişik bir şey oldu bu böyle.
Bir daha yap.
Kaşta yapayım mı? Ay senin olsun.
Bir daha yap. Hayır bir daha yap.
Ne yapayım?
Bir daha yap buyurun.
Burun.
Öbür, öbür tarafa bir daha yap.
Bozarsak?
Hani bak iki tarafta yap dedim buyurun.
Şöyle. <laughs> İki taraflı evet.
İki tarafta yap.
Ama bozulur şimdi bu biliyor musun? O zaman şöyle yapayım.
Hayır bozulmaz.
Aa, ne, nasıl bu burun bu ya? Erdem böyle yap dedi arkadaşlar. Şimdi de kaş yapalım. Evet. Şimdi.
Evet ben böyle yaptım.
Wow, seninki çok güzel olmuş. Şimdi şuraya bir papyon yapacağım arkadaşlar. Papyonu nasıl yapsam acaba? Önce bir tahta kalemle mi çizsem? Bilemedim. Şimdi
Ben üstünde adam yer.
şöyle bir şey çizeyim. Ha?
Bunun üstünde, tuvaletin üstünde adam yer gibi yap.
Adam var gibi mi yapacaksın?
Hı?
Tada! Nasıl oldu? Arkadaşlar nasıl oldu sizce? Bence güzel oldu. Erdem nasıl oldu sence? Dur şununla gideyim sonra içini sileceğim arkadaşlar.
O ne? Seninki biraz korkunç olmuş ya. Bu nasıl bir kurabiye adam böyle? Çok korkunç olmuş bence. Arkadaşlar sizce?
Hayır.
Korkunç olmuş mu sizce de? Bence birazcık korkunç olmuş.
Hayır ben de.
Hayır.
Hayır da.
Ya bence birazcık öyle. Şimdi burasını ne yapsam? Yeşil yapacağım burasını. Hangi yeşil yapayım? Açık yeşil olsun.
İstersen dostlarını değiştireyim.
Şunu bir silelim. Hı?
İstersen değiştireyim.
Şöyle tahta kalemle yaptığımız yerleri silelim. Gözüküyor mu kamerada ya? Evet gözüküyor da biraz şöyle indirsek mi? Yaklaştıralım arkadaşlar sizi de şöyle.
Evet.
Şimdi şurasını yeşil yapacağım arkadaşlar. Erdem her tarafını mı yeşil yaptın sen?
Hı-hı. Şimdi ben pembe de yapıyorum.
Evet. Ortasını hangi renk yapayım? Ortasını da pembe mi yapsam acaba? Papyonun ortasını. Sence hangi renk yapayım?
Pembe.
Pembe.
Pembe bende.
Sen hayır onunla boyamayacağım.
Boyum.
Başka pembeyle boyayacağım. O biraz şey soluk pembe. Şey yap Erdem sen de. Düğmelerini boya sen de bak.
Tışta demedim bu.
Turuncu yapacağım, turuncu.
Tıştırdın ya.
Neyi karıştırdım? Papyonun ortasını turuncu yaptım arkadaşlar.
Tıştırdım.
Beyaz lazım bana ya. Beyaz yok mu ya? Ya da gri mi yapsam şuralarını arkadaşlar? Sizce hangi renk yapayım? Gri yapayım mı? Başka bir beyaz var mı? Beyaz jel boya vardı. Onunla mı yapsak acaba? Şurada beyaz mı var Erdem? Şurada. Ne o? Aa, beyaz değilmiş. Gri, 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 gri. O zaman beyaz yapıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ay gri yapıyorum. Beyaz dedim. Gri yapıyorum Erdem o zaman. Ya da jel boyayla mı boyasak? Yok ya, tamam bunu da yapıyorum.
Sabah hangisi?
Jel boyalarımız öbür odadaydı. Odandaydı. Neyse gri yaptım. Nasıl oldu ya? Kötü mü oldu? Biraz rengi değişik oldu ya. Neyse şöyle boyayalım.
Ben düğme düğme yaptım.
Düğme düğme mi?
Hı?
Düğmelerini de boyuyor musun?
Hayır ben ben tuvaletini yapıyorum sana. Şunlar düğme.
Evet.
Bunlar da tuvalet dedi düğme değil.
Hmm.
Şimdi ne yaptım?
Şimdi ne yapıyorsun? Arkadaşlar güzel oluyor mu sizce? Beğendiniz mi? Erdem nasıl oluyor sence? Kötü mü oluyor? <laughs> Erdem kız yaptı arkadaşlar. Kurabiye adamını kız yaptı. O kız oldu. Saçlarını yaptı değil mi Erdem? Evet, oralarını da boyadık. Acaba şuralarını da boyasam mı ya? Ne diyorsun Erdem? Her tarafını böyle kahverengiye mi boyasam acaba? Sizce arkadaşlar boyayayım mı ya? Biraz soluk soluk oldu böyle sanki. Bir de karanlık çıkıyor ya. Biz neden böyle karanlık çıkıyoruz?
Birazcık şöyle dursun. Ay kamerada güzel gözüküyor Erdem. Şimdi ben düğmelerini yapacağım. Düğmeleri hangi renk olsun acaba? Sizce arkadaşlar hangi renk olsun? Kırmızı mı olsun? Ne olsun acaba? Mavi mi olsun yoksa? Ya da mor mu yapsak? Mor yapacağım, mor. Evet. Mor düğmelerini yapıyorum arkadaşlar. Önce siyahla mı yapsam? İçini mi boyasam? Evet, önce siyahla yapacağım ya. Şöyle güzel bir olsun arkadaşlar.
Bana yapıyor benim tuvalet adımım.
Banyo mu yapıyor?
Bak üstümde çeşme ya.
Aa, nasıl yani ya?
Elinde çeşme ya, görmüyor musun?
Aa, <laughs> Erdem'in kurabiye adamı banyo yapıyormuş arkadaşlar. <laughs> Çok komik bir. Evet. Şöyle mor yaptım ben de. Sen de düğmelerini sen de boya bence Erdem, içlerini. İçleri boşluk kalmış seninkileri bak.
Ben boyamadım.
Erdem. Ağzını da siyahla geçeceğim ben ya.
Boyadım. Ben saçlarını pembeye boyadım.
Hepsini pembeye mi boyadın?
<laughs> Boyadım.
Bu nasıl bir kurabiye adam oldu? Korkunç oldu. Keşke ağzını yapmasaydım. <laughs>
Hayır, tontus benim gibi.
Ya bu nasıl oldu ya? Keşke ağzını yapmasaydım. İğrenç oldu. Şuna bak, çok korkunç oldu. <laughs> Şöyle iyice boyayalım bari, ne yapalım? Ya canım resmi bozdum ya. Aa. Böyle kurabiye adam mı? Aa, sakın yapma. Hayır.
Hayır, çizmiyor.
Hayır Erdem, bu benim resmim. Bu benim resmim. Şuna bak, zaten çok korkunç bir kurabiye adam oldu. Şimdi başka ne yapalım arkadaşlar? Hmm, ne yapsak ne yapsak? Şuralarını da boyasam mı ya? Erdem, kutum boyama. Bakın arkadaşlar nasıl oluyor? Sizce nasıl oluyor? Şuralarını da kahverengiye boyayacağım ya ben. Dur ya. Bir şansım deneyeceğim. Erdem, resmimi bozma lütfen. Bu benim resmim. Arkadaşlar Erdem resmimi bozuyor.
Bı, bı,
Ben kahve... Gözüküyor mu kamera? Erdem. Ben kahverengiye boyuyorum arkadaşlar resmimi. Şöyle. Her tarafını boyayacağım kurabiye adamın içine. Umarım güzel olur. <laughs>
Ben de dizini yapıyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Neden?
Ya da sadece şuralarını mı boyasam ya? Arkadaşlar görebiliyor mu? Evet görebiliyor. Ama ya karanlık çıkıyor. Işığımız çok kötü arkadaşlar ya. Size, sizin için daha güzel ışık yapacağım ben.
Yaptık ya.
Ama yetersiz oldu baksana. Arkadaşlar led taktık. Ama yetersiz oldu. Perdemize de ışık taktık. Gene yetersiz oldu.
Suyu da taktık.
Demek ki daha profesyonel bir şeyler almak lazım Erdem.
Ben de durası.
Duvara ışık mı? Nasıl yani?
Durası. Durası.
Hmm, daha güzel bir ışık alalım biz, tamam mı?
Durası.
Nasıl oluyor arkadaşlar? Kahverengi yaptım şuralarını ya. Biraz bozmuş olabilirim.
Yani orada tahta yaptı suyun altında.
Evet.
Suda.
Evet.
Suda gittik tahta duruyordu. Oraya hani bana babam yapmıştı ya ışık.
Evet.
Onun, ondan bir tane daha ayırdım. O, orada yanma yapayım oraya.
Hmm.
Oradan sonra da su koyacağım.
Tamam. O asma tavanların içine de led döşeyelim biz.
Ne?
Yukarıda asma tavanımız var arkadaşlar. Oralara led döşeyelim diyoruz. Sizce nasıl olur? Aydınlık olur mu? Faydası olur mu döşersek? Işık. Yukarıya ışık takalım diyoruz Erdem. Hadi tamam, boş ver ışığı.
Evet.
Hadi resmimizi bitirelim. Benim az kaldı. Önce kimin resmi bitecek?
Benim haftadı.
Sen düğmelerini boyamamışsın ama bak hala boyamamışsın.
Ya ben düğme değil de boyamayacağım. Ben böyle yaptım.
Boyamayacak mısın?
Evet, ben böyle yapmak istedim.
Hmm, tamam peki sen bilirsin.
Ben de bak dediğini yaptım. Duş bastığını yaptım.
Arkadaşlar içinde boyayayım mı boyamayayım mı? Sizce?
Tuvalet yap içini.
Boyayayım mı Erdem?
Bu boyama boyama. Tuvalet içini tuvalet yap.
İçini. Kıyafet mi yapayım?
Ha?
Nasıl yapacağım kıyafet ama?
Bak göstereyim mi ben? Su su da yaptım.
Hayır çizme. Neyse boyamayacağım ya.
Bak benim gibi yaptım.
Boyayayım mı boyamayayım mı? Kararsız kaldım.
Su da yaptım.
Hmm. Arkadaşlar boyayayım mı boyamayayım mı? Yorumlara yazar mısınız lütfen? <laughs> Boyama mı?
Boyama, boyama.
Ee, buradan bir ses geldi boyama diye ve boyamıyorum. O zaman başka ne yapayım? Bitti o zaman benim kurabiye adamım. Şuralarını biraz daha kalına geçsem mi siyah kalın kalemle? Hı?
Ben de oldu.
Kenarlarını. Hı? Geçeyim mi?
Bacağım, ben de bacağını düz bastı yapmam gerekiyor.
Şu siyahla geçsem nasıl olur?
Ben de bacağını düz bastı
Hadi sen de bitir artık. Gürültü yapma lütfen Erdem. Ama masayı sallıyorsun, yamuk oluyor. Resmim yamuk oluyor. Hadi sen de bitir artık, kapatacağız. Hadi.
Ben de söyleyeyim. Benimki oradan bitti. Bir de yapmayacağım ki düşünüyorum ben sanki.
Düşünüyor musun? Hadi bakalım ne yapacaksın başka?
Bak suda da akıyor. Banyo çeşme.
Arkadaşlar Erdem banyo yapmış kurabiye adamına. Banyo mu yapıyor kurabiye adam şimdi yani?
Banyo yapıyor.
Çeşme yapmış.
Yani banyo yapıyor.
Yani banyo yapıyormuş.
Kurabiye adam banyo yapar mı sence?
Yapar.
Islanınca erirse. <laughs> Çok komik değil mi? <laughs> Kurabiye adam kurabiyeden oluyor çünkü Erdem, biliyor musun? Arkadaşlar biz bu kurabiye kalıbıyla daha önce kurabiye adam da yapmıştık değil mi Erdem?
Hı?
Ama videosunu çekmemiştik. Eğer isterseniz tekrar yapabiliriz. Videosunu çekebiliriz değil mi Erdem?
Ama bir daha bir daha videosunu çekeyim. Oradan oradan onun, onun gibi yaptım.
Evet, biz daha önce yapmıştık, video çekmemiştik işte. Tekrar arkadaşlar isterse eğer kurabiye adam yap diye.
E bu benim resmimi. Burada burada bana ne boya işte.
Ben ne yaptım da?
Masada beni çektirdin.
Ya özür dilerim.
Tutu çektirdim, boyandı adam.
Ya sen de benimkini boyamıştın. Ödeştik o zaman. Bakın arkadaşlar burayı boyadı Erdem. Ödeştik değil mi arkadaşlar? <laughs> Hayır boyama Erdem lütfen annem lütfen. Elimi boyadın. Erdem elimi boyadın. Ya resmim yamuk yumuk oldu. Dur ya. Hadi ama kapatacağım artık. Hadi resmini bitir. Hadi. Hop şuradan çok az bir şey kaldı.
Ben suyu yapıyorum suyu.
Neyi yapıyorsun sen? Su mu yapıyorsun?
Hı?
Aa. Kurabiye adam ıslanacak, eriyecek arkadaşlar. Su olur mu hiç? Bu çocuğa bir şey söyleyin. <laughs> Ay yamuk oldu şurası, taşırdım. Evet, benim kurabiye adamım tamam. Erdem nasıl olmuş? Erdem nasıl olmuş? Baksana Erdem. Nasıl?
Olmuş ya.
Olmuş mu? Başka bir şey yapayım mı? Yeter herhalde değil mi?
Yetersiz hayat.
Ağzı biraz kötü oldu ya.
Tuvalet de yap. Tuvalet.
Hı?
Tuvalet adı yaptığını göstereyim mi? Bak beni böyle yaptım.
Öyle mi yapacağım? Arkadaşlar şu ağzına bakın ne kadar komik oldu. <laughs> Böyle ağız mı olur ya? <laughs> Şunun tipe bak. <laughs> Bu nasıl? Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Erdem çıldırdı arkadaşlar. Tamam. Pişt. Bağırma bağırma tamam. Arkadaşlar Erdem çıldırdı. Benim resmim bitti Erdem. Şöyle koyalım. Göstereyim şöyle arkadaşlara. Ta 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 ta. Arkadaşlar nasıl olmuş yorumlara yazar mısınız? Sen de göster Erdem resmini. Sen de göster kameraya doğru. Dur. Evet şöyle gösterelim. Nasıl olmuş arkadaşlar? Bitti resmimiz. Erdem nasıl oldu sence? Güzel oldu mu?
Oğlum.
Bence de çok güzel oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar resimlerimiz bitti. Şimdi Erdem bunları kesmek istedi ve keseceğiz. Şimdi nereden kesiyorsun? Bence içini aç, ondan sonra keserdim. Böyle mi kesiyorsun? Nasıl keseceğiz? Ben şöyle açacağım arkadaşlar kenarlarını kutunun. Şöyle açalım. Erdem kesmeye başladı bile. Resmini kesme de.
Ben de şundan mı kessem? Bu kesiyor mu Erdem?
Onu babam yardım etti.
Ben sığamadım. Önce şurasını bir kesim geleyim ya. Annem açıp da kesseydin kolay olurdu biliyor musun? Eline dikkat et. Evet arkadaşlar, ben de şurasını kestim. Şimdi şurasını keseceğim. Ay bu makas biraz kötü ya. Ya bu makas kötü. Ben başka makas getireceğim. Erdem kesmeye devam ediyor. Benimki bitti. Ta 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 ta. Nasıl olmuş arkadaşlar?
Bakayım. Ay, bıt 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 bıt.
<laughs>
Bıt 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 bıt. Bıt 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 bıt. Bıt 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 bıt. Bıt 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 bıt.
Nasıl olmuş Erdem? Güzel mi?
Evet iyi olmuş.
Evet. Evet arkadaşlar, böyle kestik. Erdem de kesmeye devam ediyor. Artık videoyu kapatalım Erdem. Tamam mı?
Hayır, bunu daha ben kestim.
Sen kesmeye devam et. Olur mu? Okey. Onu da mı göstereceksin? Arkadaşlar Erdem de bir kessin. Onu da gösterelim. Daha sonra kapatalım. Evet arkadaşlar, kurabiye adamlarımız tamamen bitti. Bu taraftaki Erdem göster. Bu taraftaki Erdem'in, bu taraftaki de benim yaptığım. Erdem saçlarını böyle geniş bir şekilde kesmek istedi. Saçlarını kesmedi. Evet. Evet Erdem, ne diyorduk Erdem?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyoruz.